Galatasaray sezon başında Monaco'ya 30,77 milyon euro ödeyerek Wilfried Singo'yu kadrosuna katmıştı. Oyuncuyla 30 Haziran 2030 tarihine kadar mukabele yapıldı. Fildişi Sahilli Yıldız, forma giydiği maçlardaki performansıyla beğeni topladı. Sorun şu ki, sakatlığı sebebiyle çok sayıda karşılaşmayı kaçırdı. Milli takıma gitmedi, bu sebeple Fildişi Sahili milli takımının Afrika Kupası kadrosuna da davet edilmedi. 25 yaşındaki savunmacı şu anda sakatlık problemini atlattı. Galatasaray, 5 Ocak tarihinde Türkiye Süper Kupası yarı finalinde Trabzonspor'la karşılaşacak. Peki Singo oynayacak mı? Kesinlikle kadroda 1.90 boyundaki futbolcu, %100 derbinin kadrosunda yer alacak. Ancak sahaya ilk 11'de çıkması beklenmiyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, özellikle Ocak ayı içinde Şampiyonlar Ligi maçları sebebiyle ona fazla yüklenmek istemiyor. Aslan'ın, Devler Arenası'nda kalan iki grup maçı şöyle: Galatasaray Atletico Madrid, 21 Ocak Manchester City Galatasaray, 28 Ocak.